Selam arkadaşlar, ben Avernias. Bugün gündemde olan bir konuyla alakalı konuşmak istiyorum. Twitter X üzerinde bir hashtag gayet güncel, operatör soygunu olarak adlandırılıyor. Konumuzda anlayacağınız üzere internet hızının bu kadar düşük ve kalitesiz olup aynı zamanda mobil operatörlere niye bu kadar fazla para verdiğimiz ile alakalı. Türkiye'deki internet hızının neden bu kadar düşük olduğunu, mobil operatörlerin niye bu kadar pahalı olduğunu hiç düşündünüz mü? Aklınıza geldi mi? Herkesin şikayet ettiği bu duruma biraz daha yakından bakalım. Neden daha yüksek faturalar ödüyoruz ama aldığımız hizmetler Avrupa'daki kadar hızlı ve kaliteli değil? Bugün internet ve mobil hizmetlerde karşılaştığımız bu problemlerin ardındaki nedenleri derinlemesine inceleyeceğiz ve sonunda çözümler üzerine konuşacağız. Hızlar neden daha düşük? Faturalar niye bu kadar yüksek? Avrupa'daki kullanıcılar neden bizden çok daha az ödeyip daha iyi hizmet alıyorken biz hem teknolojik olarak hem de hizmet olarak bu kadar gerideyiz? Hazırsanız başlayalım. Peki internet ve mobil hizmetler neden bu kadar pahalı? Gelin bu durumu adım adım inceleyelim. İlk olarak artan enflasyon ve döviz kuru dalgalanmaları nedeniyle maliyetlerin arttığı söyleniyor. Ne kadar inandırıcı siz tahmin edin artık. Ancak gerçek durum bundan biraz daha karışık. Şimdi son 2 yılda Türkiye'de enflasyon %141 civarında arttı yanlış hatırlamıyorsam. Bu zaten maliyetleri etkileyen bir faktör, bunu tartışmıyorum ben. Ancak internete ve mobil tarifelere yapılan zamlar %200, %300 gibi çok daha yüksek seviyelere ulaştı. Yani bu fiyatlar enflasyonun bile üzerinde çok arttı. Bazı şeyleri açıklayamıyorsunuz artık enflasyonla. Şimdi buradaki bir diğer önemli faktör döviz kuru dalgalanmaları. Gayet normal. Bildiğiniz üzere Türk lirası çok fazla değer kaybetti 2018 Ağustos ayından beri. Yani hatırlıyorum bir gecede 5.2'den 7.5'e falan çıkmıştı dolar. Zaten ekonomik olarak kötü gidiyorduk ama çöküş o zaman başladı bana sorarsanız. Fakat yine de bu durum tek açıklama değil. Örneğin 2023'te Turkcell ve Türk Telekom rekor seviyede kar açıkladılar arkadaşlar. Yani zamlar sadece maliyetleri değil, kârı arttırmaya da yönelik. Biz zaten enflasyondan çekerken bu şirketlerin karlarını arttırmak için niye daha fazla para ödeyelim? Buna mecbur muyuz? Aslında mecbur bırakıldık. İnternettir, altyapıdır vesaire bunlar çok yüksek meblağda yatırım isteyen sektörler. Ve bunları yapabilecek sektörlerin sayısı da şirketlerin sayısı da gerçekten fazla değil. Kısacası ülkede bu alanda mobil operatör ve internet tarafında rekabet eksikliği mevcut benim düşüncem. Yani bildiğimiz üzere Türkiye'deki mobil operatör pazarının %90'ı 3 büyük şirket tarafından kontrol ediliyor. Bunlar bildiğimiz Türk Telekom, Turkcell ve Vodafone. Yani bu kadar sınırlı bir rekabet ortamında fiyatları aşağı çekecek bir dinamik yok. Yani operatörler istedikleri gibi fiyat artışı yapabiliyorlar ve bunların karşısında durabilecek bir güç de yok. Aslında bir güç var da bir şey yapmıyorlar.
Rekabet kurumu, devlet vesaire. Şimdi şöyle bir şey de var. Türkiye'de fiber altyapı da yaygın değil. Bu sebepten de biz internet sektöründe internet hizmeti olarak çok zayıf hizmet alıyoruz. Yani verdiğimiz paranın karşılığını alamıyoruz. Ortalama bir Alman, ortalama bir Avrupalı. Ya hadi onları geçtim. Sonradan Avrupa Birliği'ne giren Bulgaristan ve Romanya. Yani Romanya benim bildiğim kadarıyla en iyi internet altyapısına sahip olan ülkelerden bir tanesi. Yani Avrupa'da birçok ülke fiber altyapıya geçmiş durumda. Bu da internet hızlarını ve internet kalitesini ciddi şekilde artırıyor. Ama Türkiye'de bunu yapabilecek şirketler benim anladığım kadarıyla sadece büyük şehirlere odaklanmış durumdalar. Yani ben de şu an fiber altyapı kullanıyorum ama ben İstanbul'da yaşıyorum ve kalabalık bir yerde yaşıyorum. Yani burada da olmasaydı artık yuh derdiniz. Yani altyapının bakır kablolarla sınırlı olması internet hızının da belli şekilde sınırlanmasına yol açıyor tüm Türkiye'de. Şimdi asıl soruya gelelim. Bu durumu değiştirmek mümkün mü? Evet, mümkün. Öncelikle fiber altyapının yaygınlaştırılması büyük bir adım olabilir. Yani madem o kadar kar arttırdınız, kar açıkladınız, bunu da altyapıya harcayacaksınız hocam. Türkiye'de de fiber yatırımları artmaya başladı ama süreç daha hızlı ilerlemeli. Yani dünyanın en büyük 17. ekonomisinden bahsediyorsunuz. Dijitalleşen bir çağdayız. İnternet hızı, bilgi alışverişi için çok önemli bir faktör. Hatta şu an en önemlisi diyebilirim. Yani teknoloji diyorsunuz, startup diyorsunuz, yazılım diyorsunuz. Bunların hepsi internet olmadan bir hiç. Yani ben hatırlıyorum 2005-2006'da World of Warcraft oynarken bizim latency böyle 150-200 falandı. Şimdi ben oyunlara giriyorum. Bu <laughs> şeye düşmüş. 2'ye 3'e 5'e falan düşmüş. Tabi arada 20 yıl var. Ama dediğim gibi arkadaşlar, o kullandığımız, bahsettiğimiz bakır kablolar var ya bu internet için. 20 sene önce de aynı bakır kablolar kullanılıyordu. Bu altyapı geliştirmenin hızlandırılması gerekiyor. Yani Türkiye sınırlarında kuzey, güney, doğu, batı, merkez vesaire demeden her yerin bu ağ ile kaplanması gerekiyor. Bir de ben kişisel olarak şunu düşünüyorum. Yani bir ülkenin cehaletten kurtulması için internete maruz kalması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki sosyal medyada işte saçma sapan içerikler tüketiyorlar, TikTok bilmem ne vesaire. Önemli değil. Bir şekilde dış dünyaya insanlar maruz kalıyor. Dışarıda ne olup bitiyor bundan haberdar oluyor. O yüzden Anadolu'da her eve bir akıllı telefon ve internet bağlantısı şart. İnsanlar en azından içlerinde bulundukları ortamdan kurtulurlar. Belli bir şekilde dış dünyada neler olduğunu görürler. Yani dil bilmeseler bile Amerika'da, Avrupa'da neler olduğunu gözleriyle görseler bile en azından biraz aydınlanma için ben etkili olacağını düşünüyorum. Ya bunlar böyle yaşıyor, biz böyle yaşıyoruz gibisinden. Biraz böyle saldım çayıra Mevlam kayıra gibi bir eğitim anlayışı ama uzun vadede ben bunun işe yarayacağını düşünüyorum. Ayrıca düzenleyici kurumlar daha aktif rol almalı. Tüketici haklarını koruyan düzenlemeler yapılmalı, operatörler denetlenmeli, fahiş fiyat artışlarına karşı bütün bu şirketlerin denetlenmesi gerekiyor.
Yani Avrupa'da birçok ülkede bu tarz düzenlemeler tüketiciyi koruyor ve fiyatları belli bir seviyede tutuyor. Yani biz demiyoruz şimdi şirketler kar etmesin. Bunlar tabii ki özel şirket, devlet kurumu değil ama yani müşteri de halk da bu kadar düdüklenmez. Tek çare tek şirket sizsiniz diye. Peki biz tüketiciler olarak ne yapabiliriz? Videonun başında bahsettiğim gibi sosyal medya ve şikayet platformlarını kullanarak sesimizi duyurabiliriz. Günümüzde sosyal medya insanların sesini duyurması ve örgütlenmesi için gerçekten önemli bir platform, önemli bir ortam. Gerçekten de işe yarıyor. Mesela şu an Twitter'da operatör soygunu altında bir hashtag var ve yaklaşık 88 bin 90 bin post var bu hashtag'in altında. Yani mevzudan haberi olmayan biri bile Twitter'a X'e girdiği zaman haberler kısmında bunu görüyor ve bakıyor nedir ne değildir. Aa lan harbi böyle deyip altına destek veriyor. Ben bunu çok değerli buluyorum. Böylece insanlar da yani neye maruz kaldıklarını kendileri değerlendirebiliyorlar ve tartıyorlar açıkçası. Kısacası bu tarz durumlarda örgütlenmek iyidir. Toplu hareket etmek iyidir. Şimdi bireysel yapabileceğimiz bir çözüm daha var. Taahhütsüz paketleri olabildiğince tercih etmemiz gerekiyor. Yani bizi bu uzun vadeli para ödeme sözleşmelerinden koruyor. Operatörlerin fahiş fiyat artışlarına da daha az maruz kalmamızı sağlıyor. Yani şey biliyoruz, Türkiye'de operatörden ayrılmak istediğiniz zaman bile sözleşme içerisindeki maddelerde çok fazla şey var böyle. Yani ayrıldığınız zaman şu kadar para verme taahhüdünde bulunuyorsunuz diyor işte şirket. Ondan sonra altına imza atıyorsunuz ve haberiniz yok. Altına imza attığınız şeyi mutlaka detaylı okuyun arkadaşlar. Öyle şey olmasın yani. 10-15 sayfalık şeyler okutuyorlar size, altına imza atın diyorlar. Bir bakıyorsunuz böyle alakasız maddeler var konuyla alakalı. O yüzden mobil operatör mevzusundan bağımsız okuduğunuz öyle belgedir, şudur budur. Bunları incelemeden asla altına imza atmayın. Arkadaşlar bugün Türkiye'de internet ve mobil hizmetlerin neden pahalı ve yavaş olduğunu ele aldık. Ancak bu durumu değiştirmek mümkün. Enseyi karartmayın. Fiber altyapının yaygınlaşması, daha fazla rekabetin teşvik edilmesi ve tüketici haklarının korunması hepimiz için daha iyi hizmet sağlayabilir. Bu videoda bahsettiğim konular hakkında sizin düşünceniz neler? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazla içerik için benzer gündem, teknoloji ve toplum ile alakalı içerikler için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hızlı ve uygun fiyatlı internet dileğiyle Avernias out. Yarın görüşmek üzere.